Değil mi?
Burası da o koyma taşın sağ tarafında kalıyor. Patikanın başlangıcı. Yakından çekelim. Şöyle. Amcam burada bir şey olduğunu düşünüyor.
O işin aşağı geçmiş. Sanki orada oraya aşağı bir insan geçmiş.
Bak gördün mü? Kaşı, gözü, burnu, ağzı.
Yavaş.
Bir dakika. Şöyle. Kafasında fesi bile var sanki ya. Baktığı yer bu taraf.
Güneş doğduğunda buraya vuruyor işte.
He?
Güneş doğduğunda buraya vuruyor.
Evet. Uzaktan çekelim. Şu yan tarafı. Katmer katmer. Böyle. Sağ tarafında böyle bir şey var. Etrafı. Ön tarafı her zaman gibi dereye bakıyor. Üst tarafında bir şey yok. Bu üstler zaten komple sıralı taşlar. Az önce çalışma yaptığımız yer. Başarısız olduğumuz yer.